Şimdi senin Bartu'ya, Cenk'e, Nene'ye falan ayıracak zamanın yok. Yok, bu gözüküyor çok net bir şekilde. Dün, bugün açıklamaları ve bugün sahaya müdahale etmesi konusunda problemli olduğunu düşünüyorum. Yani zamana ihtiyacı var, haksızlık etmiyorum ama ilk izlenim benim için çok sağlıklı değil. Bir telaşla ilgili sorununuz var. Yani skoru bulduğunuzda koruyayım telaşına giriyorsunuz ya da rakip eksik kaldığında bir an önce ikiyi bulayım. Böyle bir şey yok. Öyle bir hakem performansı vardı ki tamamen oyunu VAR'a teslim etmiş bir hakem performansı ve mümkün olduğunca oyunun durmasını talep eden hakem performansı.
İbrahim Yavuz, analize hoş geldin.
Hoş bulduk Muzaffer.
Fenerbahçe Trabzonspor karşısında bir gollü galibiyetle üç puanı aldı. Maçın genel bir analizini alayım senden. Sonrasında özellikle son dakikalarına dair sana sormak istediğim kritik noktalar var.
Hani bir söz vardır ya, hani e, galiptir bu yolda mağlup, hani kötü giden ama e, oyunun iyi olduğu dönemlerde böyle bu, bu tarz e, yorumlar yapılır. Bugün Fenerbahçe için herhalde tam tersi söylenir değil mi?
Tabii.
Yani mağluptur bu yolda galip. Yani bu oyun evet kazandın ama ilerisi için ciddi anlamda seni sıkıntıya sokar. Hele hele senin biraz önce bahsettiğin o son dakikalarda yani eksik bir takıma karşı son on dakikayı bile sağlıklı oynama düşüncesi bu kadar sıkıntı yaratıyorsa bu Fenerbahçe ile ilgili ciddi sorun var. Yani birçok şey var tabii ki Muzaffer. Yani şimdi devre arası programda şeyden bahsetmiştik. İster istemez herkesin beklentisi şuydu. Yeni bir teknik direktör, özellikle Mourinho'dan sonra ciddi anlamda bir pozitif hava bekleniyor. Kendi sahanda oynuyorsun. Rakip her ne kadar kaybetmese de oyun olarak seni hani çok problem çıkartabilecek güçlü organizasyona sahip bir takım değil. Ama kırk beş dakikası ciddi anlamda hayal kırıklığı, devamı özellikle maçın son dakikaları, oyunun bütünü e, hayal kırıklığı. Yani nereden tutsan elinde kalacak bir karşılaşma.
Maçı koparamadı Fenerbahçe. Maçı koparamadı.
Hatta şöyle oldu, maçı koparamadığı bırak. Yani aslında Trabzonspor teslim olmuştu sana. Eksik kaldıktan sonra ama sen o kadar kötüydün ki, organizasyonun o kadar kötü ki onlar bir anda cesaretten acaba halledebilir miyiz dediler. Çünkü sen ister istemez bir şey yaptın, cesaret verdin takıma yani. Acaba biz bunu halledebilir miyiz dediler. Çok çok yani bugüne kadar izlediğim uzun zamandır en kötü Fenerbahçe oyunu diyebilirim yani.
Yani bunu şimdi neye bağlamak lazım? Şimdi biz sonuçta yeni gelen bir hoca var. İlk maçına çıktı. Mourinho ile yollar ayrıldı. Bu oyunun bu denli kötü olması senin açından, dedin ya şu zamana kadar izlediğim en kötü Fenerbahçelerden birisiydi diye. Kime bağlamak lazım bunu?
Şimdi öncelikle bir kere Fenerbahçe şeyi atamamış. Mourinho buradan gitmiş ama o etkisi hala takımın üzerinde kalmış. Ağır oynayan, yavaş oynayan, o skoru koruma içgüdüsüyle oynayan Fenerbahçe oyunu kalmış. Sistem değişmiş, değişen oyuncular var. Mourinho ülkeden gitmiş ama o e, olumsuz mirası burada kalmış takımın üstünde. Kolay değil bundan sıyrılmak. Şimdi şöyle yorumlamak lazım. Yani aslında biraz gerçekçi olmak lazım. Sistemde, değişimde hemen sağlıklı geri bildirim alamıyorsunuz. Bunu defalarca burada anlattık ama insanlar üçlü değil de dörtlü oynamanın çok daha iyi olduğu üzerinden bir şey anlatıyordu. Benim ona itirazım yok ama ben her zaman şuna inanırım. Bir şeye karar verin. Üçlü mü dörtlü mü? Ondan sonra sonuna kadar tekrar diyordum. Çünkü o sizin ikisini de oynarız, bu bir zenginlik dediğiniz hadise öyle kolay iş değil.
Bir istikrar.
Bunu defalarca anlattım. Şimdi dörtlüye döndü Fenerbahçe. Yani ne oldu hani dörtlü dörtlü diye ortalığı yıkanlar?
Ya bir farkı var mı bu oyunun üçlü dörtlü? Ya da anlayabildiniz mi bu takım üçlü mü oynadım, dörtlü mü oynadım?
Valla.
Ya bu tek başına bir anda olabilecek bir hadise değil.
Valla bu
Şimdi Fenerbahçe'nin tekrar bazı şeyleri halletmek için zamana ihtiyacı var. Şimdi teknik direktörün imza töreninde söylediği birkaç şey var. Şimdi oradan başlayalım Muzaffer. Yani bu oyunla ilgili inan çok söyleyeceğim bir şey yok. Yani neresinden tutsam elimde kalacak bir...
genel maçın analizini hani ne, ve kime eleştirsen onu da bilemiyorsun şu an.
Ya oyunun tamamı arızalı bir oyun.
Yani hocaya şu anda hani bir şey söylenebilir mi bilmiyorum. Yani üç günde üç günde ne yapmış ol, ne yapabilir ya da?
Hocaya da birkaç şey söyleyebiliriz. Çünkü tabii ki tek başına şu an bu oyunun e, olumsuzluğunu hocanın üzerine yıkamazsınız ama genel tespitlerinde de sorun olduğunu düşünüyorum. Yani oradan da e, tabii o, o benim için çok önemli.
Ha, sen basın toplantısındaki cümlelerini o yüzden gelelim diyorsun.
Basın toplantısında anlattıkları çok önemli. Çünkü bir teknik direktörün maç önünde, maç sonunda anlattıkları en azından üç aşağı beş yukarı onunla ilgili fikir sahibi olmamızı.
Neye takıldın?
Mesela şundan bahsetti. Dedi ki taraftar üzerinden bir şey anlattı. Dedi ki Fenerbahçe taraftarının desteğine ihtiyacımız var dedi. Onlar bizim itici gücümüz gibi bir şey anlattı. Şimdi mesela hocaya bence takımı anlatma konusunda ne kadar işte Gökhan Gönül'ü getirdiler o anlamda değil mi? Hem takımı anlatsın hem ligi anlatsın. Şimdi o tarafta ne kadar başarılı olduğu konusuyla alakalı biraz zamana ihtiyacımız var ama taraftar konusunda bence çok yanlış yönlendirilmiş. Fenerbahçe taraftarı herhalde son on senede hiçbir taraftarın yapmadığı şeyi yapıyor değil mi? Hemen hemen her maçta takımını destekliyor.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe taraftarının takıma ihtiyacı var. Takımın Fenerbahçe taraftarına değil. Bence orada hoca yanılıyor.
Hmm.
Ya öyle bir şey. Ya ne yapabilir bu takım on senedir ya?
Taraftar daha ne yapsın noktasındasın.
Bu taraftar ne yapabilir bu takım on senedir? Şimdi burada orayı karıştırmış. Taraftara ihtiyacı, taraftarın sana ihtiyacı var. Taraftar oyun bekliyor.
Sen artık bir şey vereceksin.
Sen bir şey vereceksin şimdi. Orada bir şey yapalım, orayı bir düzeltelim bence. O analizde bir problem var. Şimdi devamında diyor ki bu takım dörtlü sistem için kurulmuş bir takım diyor. Ya öyle şey olur mu?
Hı hı.
Oynadığı Mourinho altı resmi maçın tamamında üçlü savunma oynamış. Ya nasıl oluyor da üçlü savunma oynamış bir takım dörtlü savunma için kurulmuş oluyor? Ya bir teknik direktör bu kadar temel bir konuda bu kadar sağlıksız bir analiz yapar mı? Anlıyorum. Ona da mu- muhtemelen orada müdahale edilmiş. Aman dörtlü üzerinden bize bir şey anlat. Çünkü başkan üçlü ile ilgili ciddi e, rahatsızlığını dile getiriyor.
Evet.
Yani şimdi teknik direktör davranışları, analizleri çok belirleyici oluyor Muzaffer. O yüzden ben buna çok dikkat ediyorum. Mesela hocanın buraya gelmeden önce Trabzonspor analiz ettiğiyle alakalı bir...
Evet, onu söylemişti. Ali Koç demişti ki yani bize sunumda bir de e, Trabzonspor'un son üç maçını izleyerek analiz ettiğini.
Sen şimdi burada bir Trabzonspor analizi gördün mü?
Neyi analiz ettin diye?
Bir teknik direktörün Trabzonspor analizi.
Yok. Vay be, şurayı bulmuş da Fenerbahçe oradan gitti.
Mesela eksik bulduğum bir, bir tarafı daha var. Mesela Bartu ile Cenk'i sahaya gönderdi. Bak Bartu ile Cenk, bak Bartu ile Cenk rakibe cesaret verir. Bak onu gördüğü an sahada cesaretlenir rakip.
Ki bir nevi de son dakikaları düşünürsek.
Bartu ile Cenk, Bartu ile Cenk senin takımına bak bu anlamda hiçbir şey katamaz. Bu, bu analizler önemli. Çok kısa sürede bunları tespit etmen gerekiyor.
Ben şunu, o değişiklikleri şöyle yorumladım. Katılır mısın bilmiyorum. Hani hoca öyle bir gelmiş ki hani hepinizi kazanabilirim. Hani oyuncular ama birazcık hani bak hiçbiriniz düşünülmüyordunuz. Ben geldim ilk maçım, senden de yararlanabilirim. Cenk senden de yararlanabilirim. Hep beraber bir takım olalım mesajımı verdi acaba.
Kabul ediyorum. Genelde teknik direktör değişiminden sonra bu olur. Ama sen son özellikle yedi senesini E, Ali Koç da ciddi anlamda problemli geçirmiş bir takıma geldin ya, çok fazla değişimi gitmiş. Senin çok kısa sürede sağlıklı karar vermen gerekiyor. Bak Gökhan Gönül de o anlamda senin yanına vermişler.
Hı hı.
Hızlanman için, yani işini kolaylaştırmak için.
Bilen birini.
Şimdi senin Bartu'ya, Cenk'e, Nene'ye falan ayıracak zamanın yok. Yok, bu gözüküyor çok net bir şekilde. Şimdi Nene ile ilgili Gençler Birliği maçı tamam yeni geldi ama temel şeyde çok eksiği var.
Vallahi ben hiç beğenmedim abi.
Bugün benzer bir durum.
Hiç beğenmedim ya.
Şimdi Nene senin kupa maçlarında problemini çözsün.
Çözer.
Senin ideal çok sağlıklı bir kadroya ihtiyacın var. Çok sağlıklı hemen ideal yakalaman. Yani Cenk'le Bartu'yla falan kaybedecek zamanın yok senin. Çünkü sen her maçı final havasında oynuyorsun. Çünkü kazansan da oyun anlamında çok geridesin. Bak rakibin neredeyse bir şey yapmadan çok rahat o işleri halledebiliyor.
Vallahi son dakika inanılmaz pozisyonlar var da bir kaza golüyle bugün fenerbahçe iki puan kaybedebilirdi yani.
Yani şu maç berabere bitebilirdi. Şimdi olmaz. O yüzden hani teknik direktörün aslında basın toplantısında anlattıkları benim için neden önemli dediğim konu bu. Çünkü sahada da belirleyici olan o oluyor. Antrenmandaki davranışı da belirleyici oluyor. O yüzden ben Tedesco'nun haksızlık etmeyeyim ama dün bugün açıklamaları ve bugün sahaya müdahale etmesi konusunda problemli olduğunu düşünüyorum. Yani zamana ihtiyacı var, haksızlık etmiyorum ama ilk izlenim benim için çok sağlıklı değil.
Peki. Şimdi Kerem Aktürkoğlu yeni transferlerden ilk on birde Ederson ve Kerem Aktürkoğlu oynadı. Ederson özelinde çok bir şey söyleyemeyiz sanırım. Çünkü zaten Trabzon çok net diyebileceğimiz bir pozisyonu yok.
Kaleye gelmiyor yani.
Son dakikalarda bir Onuachu'yla pozisyonu vardı. Orada da çok iyi reaksiyon verdi ki pozisyon offside gerekçesiyle iptal edildi, hatırla. Hemen atladı Onuachu'nun ayaklarına.
Evet, evet.
İyi bir Ederson değil de Kerem Aktürkoğlu maçta çok da iyi değildi.
Büyük ayak kırıklığı yaşadı diyebiliriz.
Bir hayal kırıklığı vardı.
Ya onu da şöyle anlayalım. Çünkü yani hep aynı şey, aynı durumda yanılıyoruz. Yani bir oyuncuyu bir sistemin içerisinden getiriyoruz. Tabii ki onun kendi özellikleri burada önemli ama şimdi o da ciddi anlamda baskı altına almış kendisini.
Evet.
Hı. Şimdi ne kadar Avrupa'ya giderseniz, ne kadar oradaki oyun kültürüyle alakalı şeyleri öğrenirseniz de burada tabii temel bazı şeyleri atamıyorsunuz. O işte bizim duygularıyla hareket etme hadisesi. Şimdi belli ki oyuna başladığından beri bir gerginliği var. Yani bir an önce problemi çözeyim, işte skor anlamında katkı sağlayayım ya da direkt gole katkı sağlayayım ve üzerimden o baskıyı atayım. O düşünce, o telaş ona sürekli hata yaptırdı. Oyundan çıkana kadar belki de kariyerinde en çok pas hatası yaptığı maçlardan biri olabilir.
Olabilir. Çok yani.
O baskıyı bugün atlatamadı. Ama halleder mi? Potansiyel olarak ciddi anlamda Fenerbahçe'ye katkı sağlar ama Fenerbahçe'nin bir organizasyona ihtiyacı var Muzaffer. Fenerbahçe'nin organizasyonu yok. Ya şimdi sen şunu yani oyunu izlediğinde, dışarıdan baktığında itiraz eder misin? Ben sana şöyle şey desem. Ya bu on bir oyuncu artı oyuna dahil olanlar e, hiçbir arada antrenman yapmamış. Bunları toplamışlar üç gün önce, bugün sahaya göndermişler. Ya bu kadar uyumsuzluk gördün mü? Bir arkaya koşu yapıyor, önüne atıyor. Öne geliyor, arkasına atıyor. İşte öne çıkan oyuncunun e, ayağına atıyor. Böyle, ya acayip, hiç görmediğim kadar uyumsuzluk gördüm bugün.
Uyumsuzluk çok fazlaydı. Yani özellikle tabii ilk kez oynadıkları için çok fazla da eleştirmek istemiyorum. Archie Brown, Kerem kanadı hiç işlemedi zaten.
Çok yani olumsuz.
Hiç işlemedi.
Ama Archie Brown zaten hani mesela biz seninle izlerken sen Ferdi ile Tadic üzerinden bir şey anlattın değil mi?
Evet.
Ya acayip bir uyum vardı ama orada oyun zekası olarak ikisi de çok zeki oyuncu.
Tabii. Tabii.
Şimdi Kerem de Archie Brown da çok ince zekaya sahip oyuncular. Onlar biraz daha atletizmle işi hallediyorlar. O yüzden onlardaki onlardan o şeyde Ferdi ile Tadic'te gördüğün inceliği göremezsin.
Peki şimdi İbrahim Yavuz, Fenerbahçe bu maçı neden koparamadı? Günün sonunda Trabzonspor çok uzun bir süre on kişi oynadı. Top baktığında evet Fenerbahçe'deydi ama ahlar vahlar dediğimiz böyle nasıl kaçar bu altı olacak yedi olacak maç bir sıfır bitti diyemiyorum ben.
Hiçbir şey.
Yanılmıyorum diye düşünüyorum. Benimle aynı fikirde olmayanlar da olabilir ama neden maçı koparamadı? Yani oyuncular sonuçta Mourinho ayrıldı, Tedesco geldi. Ben yine Tedesco'dan dediğim gibi direkt bir sihirli dokunuş beklemiyordum ama yani ya de, acaba bir Acaba bir şey diyorum yani bu da çok mu erken olacak ama yani kadro planlamasından bir sorun var acaba yani bilemiyorum.
En azından bir teknik direktör dokunuşu görürsün yani. Şimdi o yok. Önce oyun. Kadro planlamasına adım adım geliriz. Oralarda da e, eksikler olduğunu düşünüyorum. Ama oyun oyun yanlış oyun. Bir kere eksik kalan oyunu bu kadar kendi sahasında kalan kabul eden bir takıma karşı bu kadar telaşlı oynamak sana hata yaptırır. İlk yarıda aynı şeyi kullandım. Ya bu kadar yüksek top oynanır mı? Adamın talebi o zaten.
Tabii.
Yani savunmaya yaslanmış takımın talebi sana olur. Ya lütfen bana havadan kaldır bu topu ki hani ben daha rahat karşılayayım.
Hı hı.
Şimdi senin yapacağın tek şey vardı. Sabır. Mümkün olduğunca topu gezdirecektin ve yüzde yüz dağılacaktı o savunma. Ama sen onu yapmadın. Sen sürekli bir atak sonlandırma derdin vardı. İşte ne o düşünce? İkiyi bulayım rahatlayayım. Çünkü bak eksik olmasına rağmen rakip bir sıfır sahada oyuncuları da tedirgin ediyor. O yüzden işte bu Mourinho oyunlarındaki alışkanlıktan bahsediyorum. Kendi gitti ama oyun alışkanlığı takımın üzerinde kaldı. Şimdi bu da kolay değil. Yavaş yavaş halledecekler bunu ama şimdi sistemde bir değişime gittiler. E, sabırsız bir kalabalık var. Hani içeride kadro planlaması olarak evet mesela Devin Özek yaş ortalamasını düşürdüğünden bahsetti başkan. Çok değerli.
Evet.
Ben de onu değerli bulurum ama bunun için Devin Özek'e gerek yok. Türkiye'de hemen hemen herkes yaş ortalamasını düşürüyor. Bu bunun için futbol uleması olmanıza gerek yok. Oyun değişti, atletizm, beceri. Ama şimdi bana sorsalar yaş ortalaması düşmüş Fenerbahçe mi? Tadic'le Dzeko ile oynadığın yaş ortalaması. Ben yaş ortalaması keşke düşse. <laughs> Bu oyunu gördükten sonra keşke Fenerbahçe'nin yaş ortalaması düşmeseymiş. En azından oyun aklan anlamında daha sağlıklı oyuncular vardı.
Yani bir e, organize bir oyun vardı.
Yaş ortalaması düşsün ama bak yani kulüp başkanları bu anlamda çok fazla sahanın içine müdahil olmasınlar diyorum sürekli. Teknik analiz yapmasınlar diyorum. Birileri onlara bir şeyler söylüyor. Ya yaş ortalaması tamam düşmesi kıymetlidir de onun ama bir karşılığı olur. Mesela yaş ortalaması düşmüş bir takımın özellikle önde baskı dediğin oyunlarda ciddi bir değişim göstermesi gerek değil mi? Sen şimdi yaş ortalaması düşmüş diyorsun, Talisca ile El Nesri ile bir önde baskı oyunu oynamaya çalışıyorsun. Uymuyor ya. O zaman yaptığın bu yaş ortalaması at gitti. Hiçbir kıymeti yok. O yüzden adım adım sağlıklı anlatman lazım oyunu. Yaş ortalamasını düşürdük. E güzel tamam. yirmi sekizdik yirmi altı olduk. Sonuç? Hiçbir fark yok, daha da geri gitmişiz.
Daha kötü bir.
O zaman bu anlattığın şeyle çok sağlıklı, doğru orantılı bir şey çıkmıyor ortaya.
Abi şunun farkına varılması gerekiyor diye düşünüyorum İbrahim abi. Katılır mısın bilmiyorum. Yani şunu bir kabul etmek lazım. Türk futbolu ne Premier Lig'e benziyor, ne La Liga'ya benziyor, ne Bundesliga'ya benziyor. Yani bizim ligimiz Çok farklı dinamikleri olan bir lig. Hem dışarıdan etkenleri de göz önünde bulundurarak söylüyorum bunu. Hem hakem performansı olarak söylüyorum. İyi olduğumuz taraflar da var, kötü olduğumuz taraflar da var. Şimdi Devin Özek'e şunu sormak lazım aslında. Şimdi burası bir Bayer Leverkusen değil. Yani buraya yirmi yaşında, on dokuz yaşında bir çocuğu koyup iki maçta e, kötü performans sergilediği zaman taraftardan sabır bekleyemezsin o oyuncuya. Ama orada beklerler. Hani o oyuncunun daha gelişimini takip etmek için ve o oyuncudan gelecek zamanda para kazanmak için maddi anlamda ya da manevi anlamda. Türkiye böyle bir yer değil. Şimdi Türkiye'de transferleri yaptığın zaman herkes nokta atışı transfer bekliyor. Bugün en fazla heyecanlandıran oyuncu oyuna girdiğinde çok tabii topla buluşamadı ama Asensio'ydu. Niye?
Normal olarak.
Çünkü yıldız. Şimdi bizim ülkemizde böyle bir durum var.
Potansiyeli en yüksek.
Şimdi Devin Özek buradan bir proje takımı çıkartmaya çalışıyorsa bence o zaman bu zaman değil.
Keşke yapsa. Abi keşke.
Ama o zaman bu zaman değil.
Bence onu da onu da yapmıyor. Sen şimdi söylediğin şey keşke onu denese de en azından onu eleştirsek burada desek. O da, o da yok ortada. Bahsettiğin ne o yaş ortalamasında bir oyuncu görebiliyoruz. Ne de o potansiyelde gelip vay arkadaş bizim hiçbirimizin bilmediği ama kendisinin Almanya'dan ya da farklı ülkelerden başkana da sunum yapmış ya.
Evet.
Öyle diyor ya başkan. Mesela sunum yapmış ama biz hala İsmail Kartal'la oynayan oyuncuları görüyoruz. Yani onlardan bir şey bekliyoruz değil mi?
Evet.
Yani Fred, İsmail, İrfan değil mi? Yani bunlardan hala tam anlamıyla ya oyuna girsin bir etki etsin diyorsun yani. Bir şey yok ki senin getirdiğin oyunculardan bir şey.
Tabii.
Sen Nene senin analizinden geçtiyse ciddi sorunu var. Şimdi sen Nene ile yaş ortalamasını düşürsen ne olur, düşürmesen ne olur?
Büyük problem.
kırk yaşında Tadic kalsın, on sekiz yaşında Nene gitsin. Eğer buysa senin gençlik dediğin şey. Onlar şeyi karıştırıyorlar. Yani gençlik ve tecrübe, tabii ki gençlik kıymetlidir, kabul ediyorum. Hızlı oyun her zaman değerlidir ama sırf genç diye de yani bu kadar oyun bilgisi anlamında geride olan bir oyuncuyu katarsan o zaman insanlar hala sana Tadic'i, Dzeko'yu anlatır ister istemez.
Tabii.
Yani o senin planlama dedin ya biraz önce. İşte burada planlamada sorun var. Oyunun bütününde sorun var. Orada hiçbir şey halledemiyorsun.
Tabii.
Bak teknik direktörde değişime gidiyorsun. Bir önceki teknik direktörün şeyini atamıyorsun. Yeni teknik direktörün davranışına bakıyoruz. Ya bu da bize çok sağlıklı bir şeyler göstermiyor. Umarım yanılırım. Yani haksızlık etmeyeyim ama bu şu an o basın toplantısı, davranışlar, ben çok ümitsizim bu anlamda yani.
Yani zaten şimdi düşündüğün zaman İbrahim abi, eğer biz Fenerbahçe'den önümüzdeki maçlarda gözle görülür farklı bir oyun görürsek zaten bunu direkt olarak hocaya yazacağız. Yani hocanın aslında işi şu açıdan çok zor.
E, tabii ki.
E, Mourinho'yla gerçekten o kadar sıkıcı e, bir futbol oynayan Fenerbahçe vardı ki bu oyunun değişimi zaten gözle görülecek direkt değiştiği anda yani.
Aslında avantajlıydı Muzaffer.
Evet.
Yani o kadar e, sıkıcı davranan, o kadar sıkıcı oyun oynatan bir teknik direktör vardı ki. Ya bunun üzerine ne yapsanız artık pozitif anlamda bir değişim olması gerekiyordu. Ama onu göremedim. Benim itirazım o. Mesela kolay değildir çok kısa sürede takıma etki etmek. Ama temel şeyleri görebilirsiniz. Mesela işte o sakinlik dediğim hadise. Yani girdiğinizde şunu anlatabilirsiniz. Mesela sizin, ben izledim analizimde de sizin bir önceki karşılaşmalarda bir telaşla ilgili sorununuz var. Yani skoru bulduğunuzda koruyayım telaşına giriyorsunuz ya da rakip eksik kaldığında bir an önce ikiyi bulayım. Böyle bir şey yok. Oyunda öyle anlar vardır. Kaleyi yok sayarsın. Topa sahip olacağım ben dersin. Rakibin dengesini bozarsın. Rakibi topun peşinden koşturursun. Ama sen şimdi Bu kadar kısa sürede hani insanlar ya hoca de eder. Yani et, bunu edebilir. Bunda bir anormallik yok.
Evet.
Bu oyunculara dersin ki bu top bizde kalacak arkadaş. Bu kadar atak sonlandırma normal değil. Bunlar bu kadar kısa sürede en azından bunlara temas etmen gerekiyor.
Şimdi İbrahim Yavuz bize yorumlara deseler ki siz öyle bir konuşuyorsunuz ki sanki Fenerbahçe maçı kaybetmiş, neden bu kadar negatifsiniz deseler.
E çünkü biz e çünkü biz skor üzerinden yorum yapmıyoruz ki.
Nasıl cevap vermemiz gerekir? Hı hı.
Bizim için önemli olan oyun. Buraya oturduğumuz gün ne anlattık?
Oyunun nasıl olduğu ve nasıl devam edeceği.
Önce oyun. Oyun güçlüyse skor bir şekilde peşinden gelir.
Hı hı.
Ama önce oyun.
Aslında biz şunu anlatıyoruz diyebilir miyiz abi? İstatistikleri açtım önüme. Fenerbahçe yüzde yetmiş üç topla oynamış. üç nokta on iki gol beklentisi var. yirmi dokuz tane toplam şut çekmiş. dokuzu isabetli, on üçü isabetsiz, yedisi engellenmiş. Direkten dönen iki tane şut var. Kaçan net pozisyona üç yazmışlar istatistiğe. Rakip ceza sahasında elli iki kere topla buluşmuş Fenerbahçe. dokuz korner kullanmış.
Orada dur. Rakip ceza sahasında elli iki topla buluşmak nedir biliyor musun ya? Yani aslında bütün olayı anlatıyorsan elli iki kez rakip ceza sahasında topla buluşan takımın bana üç tane tehlikeli atağını söyle. Ya hiçbir şey yapamamışsın ki.
Evet.
Buluşmuşsun ama tamamen doğaçlama bir şey. Yani hiçbir organizasyonun yok. Rakip ceza sahasında elli iki kere buluşmana da rakip de müsaade ediyor zaten. Onların oyunun büyük bir çoğunluğunun orada oynama hadisesi de var. Yani şimdi bu istatistik önemli şeydir ama hani bazı konularda çok yanıltıcıdır. Bazı konularda destekler yaptığın şey ama şimdi bu istatistik bazı konularda yanıltıyor. Mesela topa sahip olma konusunda dışarıdan baktığında Mourinho zamanından bu zamana en hızlı keskin geçiş, Mourinho'da bu kadar topa sahip olan Fenerbahçe oyunları yoktu diyorsun değil mi?
Evet.
Burada ciddi an ama burada rakibin eksik kalması çok belirleyici oldu. Çok fazla geriye yaslanması belirleyici oldu. Yani o yüzden biz skor üzerinden bir şey anlatırsak yanılırız. Bugün size şunu söyleyebilirim. Kazandı Fenerbahçe. Hocası çok yeni bir teknik direktör. Onunla bu olayın hiçbir alakası yok. Zaman. Şimdi bu en basit yorum.
Hı hı.
Bunu hemen hemen herkes söyler burada. Ama ben neden basın toplantısındaki söyledikleri şeylerden anlatıyorum? Çünkü o bana bir şey anlatıyor.
Peki.
O belirleyicidir çünkü.
Şimdi İbrahim Yavuz birazcık yani maçın analizini yaptık. Fenerbahçe'nin oyunun gelişmesi gerektiğini, bu oyunla sağlıklı bir şekilde yola ilerleyemeyeceğini de seninle aynı fikirdeyim.
Ne?
Umarım bir değişim görürüz Tedesco ile beraber diyelim. Şimdi şu kısma gelmek istiyorum. Hakem ve Savic bir açıklama yapmış basın toplantısında. Ben çok sert olduğunu düşünüyorum. Bu kadar abartılmasın bence. Demiş ki bu Trabzonspor'un mağlubiyeti değil, Türk futbolunun mağlubiyeti. Sahada futbol oynanmadı. Türk futbolunun çözülmesi gereken sorunlar var.
Ya biz zaten e, oyun anlamında problemi çözmek için sizi buraya çağırdık. Mesela Tadic'i o yüzden şey e, Savic'i o yüzden getirdik değil mi?
Hı hı. Savic.
Şimdi işin o tarafında mesela bugün Trabzonspor'un ortalığı ayağa kaldıracak golü bir tarafa bırakıyorum. Ama O yoruma açık bir durum.
Tartışmaya da açık bir pozisyon.
Hayır, yoruma da açık bir durum yani. Ben öyle yorumlarım, sen farklı. Kırmızı karta mesela keşke orada şeyi sorsaymış. Kırmızı kart konusunda bir itirazınız var mı deseymiş.
Tabii.
Değil mi yani? Mesela orada sorabilirmiş. Yani şimdi zaten hakem tarafı ile ilgili biz de burada devre arasında anlattık. Yani öyle bir hakem performansı vardı ki tamamen oyunu VAR'a teslim etmiş bir hakem performansı ve mümkün olduğunca oyunun durmasını talep eden hakem performansı. Ama bu sadece Ama bu sadece bugün özel bir durum değil ki.
Ve asla kendisi karar vermiyor. Hep VAR'dan bekliyor.
Yani Savic şeyi halleder Trabzonspor. Geldiği günden beri Savic oyun anlamında ciddi katkısı olur Trabzonspor'a. Mesela sürekli sakatlık sorunu yaşayan bir oyuncusun değil mi? Bu insanlar da sana ciddi bir maaş verdiler.
Evet.
Yani bize sürekli yabancı oyuncuların bu anlamdaki eksikliğimizi dile getirmelerini anlayamıyorum. Biz bunu biliyoruz zaten. Biz o yüzden çok para verip oyunu hızlandırmak için sizi talep ediyoruz buraya.
Bir de siz ne yapıyorsunuz değil mi?
Daha güçlü oyun oynamanız için. E siz de bir şey oynamıyorsunuz ki yani.
Yani şey durumu hakikaten artık sıkıcı olmaya başladı. Yani bundan vazgeçmesi gerekiyor bence. Teknik adamların da oyuncuların da işler istediğin gibi gitmedi mi? Varsa bir tane pozisyon on üzerinden doksan dakikayı oku.
Ya çünkü alıcı var. Bak alıcı var.
Alıcısı var, evet.
Biz şimdi burada analiz programı yapıyoruz değil mi?
Doğru diyorsun.
Mesela teknik anlamda bir şey söylüyoruz. Örnek veriyoruz mesela. Örnek verdiğimiz yerde başarılı bir şey varsa, işine gelmiyorsa e, hakemi konuş diyor.
Tabii.
Ya biz hani senin hakemle ilgili gördüğün eksikliği bizim görmeme şansımız olabilir mi?
Ki zaten ülkede yıllardan beri bu konuşuluyor yani.
Herkes bunu konuşuyor ama biz biraz sahada kalalım diyoruz. Yani teknik anlamda neden bu kadar eksiliyor? Şimdi ben anlatıyorum arkadaşım. Yok yok bunun dünyada karşılığı yok. Al dört üçlüye göre sistem yapıyorsun. Almanya'dan sportif direktör getiriyorsun. Dünyanın en önemli teknik direktörüyle beraber oturuyorsunuz. Üçlüye göre planlama yapıyorsunuz. Ligin üçüncü haftası bu teknik direktör gidiyor. Başka bir teknik direktör geliyor. Ben dörtlü oynayacağım diyor.
Evet.
Yok dünyada bu kadar kısa sürede bunun karşılığını alan pozitif anlamda bir takım yok, alamayacaksınız. Neden bu tarafla ilgilenmek istemiyorsunuz da ısrarla başka yerlerde problemi arıyorsunuz? Bak sen bak Muzaffer, önce bak Fenerbahçe'nin en büyük problemi ne biliyor musun?
Sahada çözüm.
Yıllardır. Fenerbahçe önce sahada o işi bir halledecek. Bak sürekli sahanın dışı, ya sahanın dışı ile ilgili bir sürü eksik var kabul ediyorum da ama içeride de bir o kadar sorun var. Bu tarafı bir türlü halledemiyorsun ki. Bak teknik direktörde değişim, oyuncuda değişim, sistemde değişim, hele hele son zamanlarda. Ya bir kere yakaladın en sağlıklı organizasyon, en güçlü oyunu. E ondan da vazgeçtin hemen. Bir ay sonra vazgeçtin, ondan başka biriyle halledeceğim ben bu işi dedin.
Evet.
E şimdi bu kadar değişimden çıkmaz bir şey ortaya. Herkes bunu talep ediyor. Çünkü alıcısı var. Bak Trabzon'da da alıcısı var. Mesela şeye sorabilirlerdi Savic'e. Eksik kalabilirsiniz. Var mı dünyada on kişi kalıp da rakibine karşı oyunu e, lehine çeviren? Bir sürü örnek var değil mi?
Ya geç İsmail Kartal on kişi Galatasaray'ın sahasında yendi.
E ya orada da benzer bir durum oldu. E şimdi oluyormuş değil mi oyuncu? Ama siz hemen aldınız onu satın. Hemen satın aldınız. Dediniz ki golümüz iptal edildi ki tartışmaya açık. Kimine göre öyle, kimine göre böyle. E şimdi siz bu durumu alıyorsunuz. Bize alıcısı olduğu için buradan anlatmaya çalışıyorsun oyuncuyu. Ben de sana oyun anlamında Trabzonspor'un bir sürü eksikliğini söylerim. Ama orayı görmek istemiyorsun.
Tabii. Hakeme bağlayalım, çıkalım işin içinden.
Ama bunu da taraftar yapıyor. Vermeyin ya şu oyunculara şu şeyi, primi. Oyunu talep edin ondan.
Burada Burada senden şöyle ayrılıyorum abi. Programın başında çok güzel bir şey söyledin. Hani t- Tedesco'nun şey açıklamasına yönelik taraftar bizi itsin diye. Sizin de artık taraftara bir şey vermeniz lazım. Ben artık taraftarın bu hakem, kıl, tüy, bu tip şey konuşmaların artık gerçekten yorulduğunu, bunaldığını düşünüyorum, biliyor musun?
Ama veriyorlar taraftara. Alıcısı da hala var Muzaffer.
Var yani tabii o kısmı bakan da var yani.
Kabul ediyorum yani.
O konuda da haklısın da.
Şimdi en kolayı o. Herkes oraya kaçıyor. Ya sen şu Trabzonspor'un son dakikada kulübedeki halini görmedin mi? Sahaya girdi bütün herkes ya.
Tabii.
Ha böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi ne oluyor arkadaş yani? Orada ne oluyor, ne oluyor? Yani bak şöyle bir durum var ülkede. Bundan zaten e, kimse vazgeçmiyor. Kimse kendiyle ilgili bir analiz yapmak istemiyor.
Evet.
Yani mesela teknik direktör oturup evet burada hakemle ilgili bir eksiklik var, idari anlamda bir eksiklik var ama ben bu işin neresindeyim? Yani benle ilgili de bir eksiklik olabilir. Acaba oyuncu tercihinde, sistem tercihinde. Mesela Fatih Tekke bu maçı izledikten sonra muhtemelen şu analizi yapar diye düşünüyorum. Eksik kaldıktan sonra niye ben bu takımı bu kadar geriye yasladım? Bak demek ki çıkıp oynayabiliyormuş değil mi bir takım? Öne de çıkabiliyormuş.
Evet.
Topa da sahip olamıyormuş. Ama sen sekiz tane Onuachu'yu da koydun, dokuz tane çakılı oyuncuyla oynadın. Sen dedin ki götürebildiğim kadar beraberliğe götüreyim maçı. Bak takım senden bir çıktı. Gol yedi, bir sıyrıldı takım senden, başladı oynamaya. O zaman otur sen de kendi analizini yap teknik direktör olarak. Hakem tarafında zaten konuşan bir sürü kalabalık var. Ama hakemi konuşma sebepleri şu. Bize bakmayın. Bak Okan Buruk yapıyor bunu bu ülkede. En fazla hakem konuşan Okan Buruk. En çok şampiyon olan en çok hakemden şikayet ediyor. Normalde akıl alacak iş mi?
Tabii.
Niye? Çünkü o kadar Avrupa'da bu işle ilgili problem yaşıyor ki birine satması lazım bunu. Ve alıcısı o kadar fazla ki. Ya düşünebiliyor musun bir de hakem konusunda? Her yani maç bitiyor, iki takım da hakemden dertli. Bak biz hakemle ilgili söylediğimiz şey şuydu devre arası. VAR'a oyunu teslim etmeyin. Yakın olun. Abi sizin yorumunuz olsun yani. Orada bir dirsek varsa senin yorumun olsun. Nasıl oyuncuya sorumluluk, teknik direktör, teknik direktöre sorumluluk diyoruz. E siz de burada sorumluluk alacaksınız. Herkes işi şeye bırakıyor. VAR karar versin. Olmaz. Bir adım ileri gitme şansın yok. Mümkün değil.
Peki Fenerbahçe özelinde şunu sorayım. Sonra kısa da bir Galatasaray maçını analizini yapalım. Sonra programı noktalayalım. Fenerbahçe taraftarı Tedesco'ya doğal olarak şu anda günün sonunda Fenerbahçe üç puan aldı ve şampiyonluk yarışında mücadelesini sürdürmeye devam edecek. Oyun anlamında ne kadar sabretmeli? Yani biz Tedesco'nun oyununu sen İbrahim Yavuz olarak şunu mesela bir bu maçı hadi saymadım abi. Önümüzdeki hafta ve ondan sonraki maçlarda artık aynı oyun devam ediyorsa ne dememiz?
Minimum bir aya ihtiyacı var.
Bir ay.
Minimum bir ay. Yani
Yani bu da iki üç maç mı yapar?
dört maçtan önce falan, yani o da minimumdan bahsediyorum. En azından tekrarla bir şeyler ortaya çıkacak yani. Mümkün değil Muzaffer, ondan öncesi mümkün değil diyorum. Ve maalesef çok ciddi anlamda bir alışkanlık kalmış Fenerbahçe'nin üzerinde. O Mourinho'dan kalan alışkanlık. Onun için de zaman harcayacaklar.
Sabretmesi lazım yani taraftarın.
Ama Tedesco da ne kadar sağlıklı analizden geçirildi yani bilmiyorum. Ben burada o konuda da biraz sanki Fenerbahçelileri üzecek gibi geliyor bana.
İnşallah öyle olmaz diyelim.
İnşallah olmaz tabii ki.
Peki e, son sorum kısa bir senden abi. Galatasaray'ın maçının analizini iki sıfır yetmiş üçten sonra Icardi ve son dakikada Yunus Akgün'ün golüyle galip ayrıldı.
Yani Galatasaray'ın Galatasaray'ın e, ligin ilk dört haftasında değil mi?
Oyununu nasıl buldun? Eyüpspor'a karşı.
Bir tane oyunu ayırabiliriz. Onun dışındaki üç oyunun tamamı problemli oyundu.
Hı hı.
Ama çok rahat hallediyorlar. İşte bu biraz önce bahsettiğim işte rakiplerin özellikle mesela Fatih Tekke bir şey söyledi maç önünde. Galatasaray ve Fenerbahçe bizden çok güçlü dedi. Şimdi bitti. Bunu da zaten diğer teknik direktörler, Fatih Tekke söylüyorsa Trabzonspor'la, yani Onuachu'su olan, Zubkov'u olan, <laughs> Visca'sı olan, ne bileyim bu kadar önemli oyuncuları kadrosunda olan bir takım da şikayet ediyorsa bu durumdan, diğerlerini zaten Eyüp'ü, Karagümrük'ü falan söylemiyorum. E bunlar da yaslanıyorlar. Diyor ki ben kaderime razıyım diyor. Bekleyin bakalım, götürebilirsem götürürüm. Böyle zaten bu takımlara zarar da veriyorsunuz. Mesela Galatasaray bunun bedelini Frankfurt'ta ödeyecek. Burada oynanan oyunların bedelini Frankfurt'ta ödeyecek. Ödememe şansı yok. Çünkü burada o kadar alıştırdınız ki ortada hiçbir şey yokken problemi rahat çözen oyuncular. Oraya gidince darmadağın oluyorlar. Sudan çıkmış balığa dönüyorlar.
Galatasaray'da da abartılacak bir oyun yok.
Yok ama bu taraf o kadar fazla değişime gidiyor ki onlar hiç zorlanmıyor.
Tabii.
Arkalarında bir huzursuzluk hissetmiyorlar.
Abi ağzına sağlık. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.